Arkadaşlar selam, nasılsınız aşkımsılar? Yumak bana bugün dedi ki ya Sarelle benimle hiç oyun oynamıyorsun, benimle hiç ilgilenmiyorsun. Ben de dedim ki videoya başlamadan önce biraz şöyle onunla hoplaya zıplaya oyun oynayalım. <laughs> Onun da gönlü olsun. Şimdi arkadaşlar ben artık biliyorsunuz beşinci seviyeye geçtiğim için biraz P K mağazasından paket satın almak istiyorum. Şimdi bakalım birlikte neler var. Mega başlangıç paketi ve mini paket. Arkadaşlar bu mini paketi benim e, pijama maskeliler ve kedi çocuğa benzetmem ne olacak? Kedi çocuğa çok benziyor. Zırh giymiş hali gibi değil mi? Ve çok da güzel görünüyor. Hem bir tane de yumurtamız var içinde. Bence bunu alalım. Daha sonra bakarız. Paketin içerisinde neler almışız deneriz. Biliyorum hepinizde var arkadaşlar ama niye bende de olmasın değil mi? Ben bu paketteki en çok bu saç stilini ve yirmi bin altın veriyormuş bana. Bunu ve tam otuz beş elması çok sevdim. Şimdi bir de mega başlangıç paketine bakalım arkadaşlar. İçinde ne varmış? Bir açalım bakalım. Aa bak çok güzel, rengarenk bir kıyafet. Tam sarallelik, tam benlik. Ve içinde tam üç tane de yumurtamız var arkadaşlar. Bu böyle birleştirip e, geliştirebildiğimiz yumurtadan sanıyorum. Ve tam elli beş bin para ve elmas var. Bence bu paket çok güzel. Ha bir de ev var ama ben bu evi çok beğenmiyorum açıkçası ama daha sonra isterseniz birlikte bir bakarız. Biliyorsunuz ben parayla bir ev almıştım zaten. Şimdi onun içini daha yeni döşemişken bilmiyorum yeni bir eve ihtiyaç var mı? Neyse şimdi burada mobilyalarımız var. Klozetimiz de var arkadaşlar. Biliyorsunuz tuvalete gitmeden olmaz. <laughs> Palmiyemiz, salıncağımız. Bence bu paketin içeriği gerçekten çok dolu dolu olmuş. Fiyatının da ben çok uygun olduğunu düşünüyorum. Altınımızı ve elmasımızı da aldıktan sonra artık diğer kalan paketlere de sonra bakarız. Evet arkadaşlar, ben Sarelle olarak bu üstümdeki kıyafetlerden biraz sıkılmıştım. Şimdi yeni kıyafetlerimin olması gerçekten bana çok iyi gelecek. Vay canına arkadaşlar, tam sekizinci seviye olmuşum. Seviye atladım. <laughs> Aferin Sarelle sana. Şimdi görevlerimizi tamamladığımız için bakın görüyor musunuz? Bana sürekli elmas, altın, çıkartma falan veriyor. Bayağı da bonkör oldu bu paketleri almam. Benim işime çok yarayacak diye düşünüyorum. Hadi arkadaşlar o zaman bir kombinlere bakalım ama öncesinde şu bisikleti bir deneyelim istiyorum. Bayıldım. Arkasında çıkan o yıldızlara bakar mısınız? Çok havalı. Gerçekten çok beğendim. Keşke gerçekte de böyle bir bisikletimiz olsa arkadaşlar. Şöyle bir tur atalım. Ondan sonra aa nereye girdik?
Arkadaşlar ben bir yere girdim. Aa, hoplayıp zıplıyorum. <laughs> Nasıl oldu bu? İnanamıyorum arkadaşlar ya. Şu başımıza gelene bakın. Bir buradan inmem lazım benim. Bir ineyim bakayım. Arkadaşlar ben bisikletle birinin evine girdim galiba. <laughs> Neyse hemen çıkalım buradan ve artık bence kombinlerimize bakma zamanı geldi. Tabii ki bunu da kutlayacaktık arkadaşlar. Tabii ki de bunu kutlayacaktık. Konfetilerimizi patlatıp yeni kıyafetlerimizi ve yeni paketimizi kutladıktan sonra bakalım deneyelim yeni kıyafetlerimiz nasıl olacak. Öncelikle bu kıyafetimizi bir kaydedelim. Bu şekilde kombin kalsın, bir yere kaybolmasın. Çünkü ileride bir sürü kombinimiz olacağı için karıştırmayalım arkadaşlar. Wow arkadaşlar çok havalı değil mi ya? Evet, Crazy Run'da benim önüme geçenler artık korkun benden. <laughs> Ben çünkü oyuna başlarken biraz korkuyordum siz de böyle kıyafetleri görünce. Artık bende de var. Bence çok güzel oldum, çok havalı oldum. Biraz böyle bununla bir fotoğraf çekinelim, bir poz verelim. Hatırası kalsın. Bakar mısınız Sarelle'nin güzelliğine? Neyse arkadaşlar hemen diğer kombinimize de geçelim. Şimdi diğer kombinimizi ben daha çok beğendim. Çünkü daha renkli, bana daha uygun. Onu denemek istiyorum. Ve mega başlangıç paketinin kıyafetini deniyoruz arkadaşlar. Nerede? Aşağılarda mıydı? Önce onu bir bulmam gerekiyor arkadaşlar. Evet buldum. Aa, çok güzel arkadaşlar. Üstünde X D de yazıyor. Ay şeylere benzemedim mi böyle? Her an böyle bir hip hop dans yapacak gibiyim böyle. Kıpır kıpır tam benlik. Çok beğendim. Hemen bunda da bir pozumuzu verip fotoğrafımızı çekelim. Bunun da bir hatırası kalsın. Sizce nasıl? Siz de beğendiniz mi? Biliyorum birçoğunuzda var bu kıyafet ama Sarelle'nin üstünde görmediniz arkadaşlar. Bence ben de daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi size yeni evimi göstereceğim. Evet, yeni evimi biliyorsunuz. İlk pakette verilen ev ama ben diğer evimi daha çok seviyorum. Yine de bir girelim bakalım içine. Hemen kendimize bir beğeni verelim arkadaşlar. Evimize bir girelim. Bomboş bir ev. Evet, hiçbir şey yok. İşte buraya mobilyaları falan dizmemiz gerekiyor ama onu da daha sonra birlikte farklı bir videoda yaparız arkadaşlar. Belki de hiç değiştirmem. Büyük paketlerden aldığımızda bu uzay mekikleri falan var ya, ya da böyle kromiler. Eğer o tarz bir şey de alırsak onu birlikte yaparız. Ya da acaba bu evler böyle hediye ediliyor mu birilerine arkadaşlar? Bir bilginiz var mı? Yani ben mesela hani pet takas ediyoruz ya. Mesela evde edebiliyor muyuz ya da ev hediye edebiliyor muyuz birbirimize? Eğer öyle bir şey varsa bence bu eve hediye edelim gitsin birinize.
Bu arada arkadaşlar almamı istediğiniz büyük paketler varsa mağazadan yorum yapın, abone olun, bana destek olun ki ben de hepsini alıp hepsini size gösterebileyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim aşkım sular. Görüşmek üzere, öptüm.